Herkese merhaba arkadaşlar. Telefon öneri videolarına devam ediyorum. En son kanalımda 2500 ila 3500 TL arasında satın alabileceğiniz telefonları sizlere önerdiğim bir video paylaşmıştım. Henüz o videoyu izlemeyenler kartlardan o videoya gidebilir ve izleyebilirler. Şimdi ise o videonun devamı niteliğinde 3500 ila 5000 TL arasında satın alabileceğiniz sizlere önereceğim telefonları sıralayacağım. Son birkaç hafta içerisinde ülkemiz telefon fiyatlarında bir miktar gerileme oldu. Her ne kadar sizlere önereceğim ülkemiz pazarında satışına yeni başlamış çok fazla model olmasa da ülkemizde üretim faaliyetlerine geçeceğini söyleyen markalar sonrasında fiyatlarda bir miktar gerileme söz konusu. Gelin şimdi sözü uzatmadan en uygun fiyatlı telefona geçiş yapalım. Bize ne gibi özellikler sunuyor bunlardan sizlere bahsedeyim ve videomuza devam edelim. Herkese iyi seyirler. Sizlere önereceğim ilk model Samsung Galaxy M51. Zaten bu modeli son zamanlarda sizler de bana çokça soruyorsunuz. Modelin güncel fiyatı 3550 TL. Bu fiyatı ödediğiniz takdirde telefonu 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızayla satın alabiliyorsunuz. M51 batarya noktasında olağanüstü performans gösteren bir model. Genel özelliklerinin de son derece iyi olduğunu düşünüyorum. Modelin kısaca donanım özelliklerine bakacak olursak telefon gücünü Snapdragon 730G işlemcisinden alıyor. İşlem frekans hızı ise bu işlemcinin 2.2 GHz. Telefonun grafik entegre birimi ise Adreno 618. Bu işlemci ve bu grafik birimini zaten birçok modelde de görmüştük. Oldukça performanslı. Günlük hayatınızda bir telefondan bekleyebileceğiniz işlerin birçoğunun üzerinden rahatlıkla gelebilecek performans sunacak bir işlemci olduğunu düşünüyorum. Telefonun 6 ve 8 GB RAM seçeneği bulunurken 128 GB dahili depolama seçeneğine sahip. M51'de 7000 mAh'lik birçok modelde görmeye alışık olmadığımız bir batarya kapasitesi sunuluyor. Bu da modelin zaten en vurucu noktalarından birisi ve bu batarya 25 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Oldukça uzun sürelerce, yani neredeyse 2 günü aşan sürelerce bu telefonda kesinlikle şarj ihtiyacı duymayacağınızı düşünüyorum ben. Tabii ki kullanım alışkanlığınıza göre değişiklik gösterebilir bu şarj süresi. Telefonun ekran özelliklerine baktığımız zaman 6.7 inçlik Super AMOLED bir panel görüyoruz. Panelin kalitesi son derece iyi. Zaten Samsung modellerin birçoğunun ekran kalitesi oldukça iyi seviyelerde oluyor. M51'de de bunu görüyoruz. Full HD Plus çözünürlüğe sahip bu ekran. İnç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 393 ppi ama ekran 60 Hz tazeleme oranı ile geliyor. Bu bazılarınızın canını sıkabilir. Koruma teknolojisi noktasındaysa Gorilla Glass üst sürümü koruma camıyla koruma altına alınmış bir şekilde geliyor ekran. Modelin kamera özelliklerine baktığımız zamansa arkada 4 adet kamerası var ve Samsung'un klasik dizilimine sahip bir kamera paketiyle geliyor. Ana kamera 64 megapiksel, kullanılan sensör ise Sony IMX 682 sensörü.
Diğer kameralara baktığımız zamansa 12 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro ve 5 megapiksel derinlik sensörünü görüyoruz. Modelin ön yüzünde ise 32 megapiksel öz çekim kamerası bulunuyor. M51 video kayıt çözünürlüğü noktasında da rakiplerine göre iddia sayılabilecek modellerden birisi. Model arka kısımda 4K 30 FPS videolar çekebildiği gibi aynı şekilde ön kısımda da 4K'da 30 FPS video başarısına sahip. Sıradaki model Oppo Reno 4. Modelin güncel fiyatı 3600 TL. Bu modeli siz alacağınız zamanlarda fiyatlar farklılık gösterebilir. Lütfen bu noktayı unutmayın. Reno 4'e bu fiyat ödediğiniz takdirde 8 GB RAM, 128 GB dahili hafıza ile telefonu satın alabiliyorsunuz. Zaten farklı bir RAM veya dahili depolama seçeneği de bulunmuyor. Reno 4 tasarım olarak beğendiğim kompakt tasarlanmış telefonlardan birisi ve oldukça hafif bir yapıya sahip. Telefonun genelinde plastik malzeme kullanılmasından dolayı hafif tutulduğunu düşünüyorum. Ama plastiğin çok fazla kullanıldığından dolayı ise kalitesinin çok üst seviyede olduğunu söyleyemem sizlere. Telefonda kullanılan işlemci Snapdragon 720G, işlem frekans hızı ise 2.3 GHz, grafik birimi ise Adreno 618. Zaten Adreno 618 grafik birimi 730 serisinde de 720 serisinde de kullanılıyor. Sadece frekans farklılıkları var. Telefonun demin de söylediğim gibi 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızası var. Modelin batarya kapasitesi 4015 mAh ve 30 Watt hızlı şarj destekliyor bu batarya ve oldukça hızlı sürelerde telefonu şarj edebileceğinizi söyleyebilirim sizlere. Kullanımınıza bağlı olarak da bataryasından memnun kalacağınızı düşünüyorum. Telefonun ekranına geldiğimiz zaman kaliteli bir ekran kullanılıyor Reno 4 modelinde. Parlaklık seviyesi güzel, kontrastı iyi ayarlanmış, renkler olabildiğinden daha canlı şekilde sizlere yansıtılmaya çalışıyor. Full HD Plus çözünürlüğe sahip, 409 PPI oranı bulunuyor bu ekranın. 60 Hz tazeleme oranıyla geliyor Reno 4'ün ekranı. Ekran gövde oranı ise %83.14. Modelin kamera paketiyle devam edecek olursak arkada 4, önde 2 adet kamerası var. Bunların kalitesi de iyi diyebileceğim seviyede. Arka ana kamera 48 megapiksel, kullanılan sensör ise Sony IMX586 sensörü. Diğer kameralara baktığımız zamansa 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörünü görüyoruz. Telefonun ön yüzüne geldiğimiz zamansa burada ana öz çekim kamerasının çözünürlüğü 32 megapiksel, yardımcı kamera olarak konumlandırılan derinlik sensörünün çözünürlüğü ise 2 megapiksel. Video kayıt noktasında ise Reno 4 arkada 4K 30 FPS'e kadar video çekme olanağı sunarken ön yüzüne geldiğimiz zaman 1080p yani Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyor.
Sırada tasarımını beğendiğim bir model olarak Xiaomi Mi Note 10 Lite var. Telefonun güncel fiyatı 3670 TL. Bu modeli bu fiyatı verdiğiniz zaman 6 GB RAM, 64 GB dahili hafızayla satın alıyorsunuz. Ama imkanınız varsa 128 GB'lık versiyonunu almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu modelde hafıza kartı desteği bulunmuyor. Telefonun donanımına baktığımız zaman gücünü Snapdragon 720G işlemcisinden alıyor. Grafik birimi ise Adreno 618. Modelin 6 ve 8 GB RAM, 64 ve 128 GB dahili hafıza seçenekleri bulunuyor. İşlemcinin performansı güzel, güç tasarruf noktası iyi. Telefonun bataryasına baktığımız zaman 5260 mAh'lik oldukça yüksek kapasiteye sahip bir batarya kullanıldığını görüyoruz ve bu batarya 30 Watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Telefonun ekranına baktığımız zaman tasarımını beğendiğim nokta bu kısmına değiniyor aslında. Çünkü köşelerden kavis alan bir ekrana sahip telefon. 6.47 inç boyuta sahip AMOLED bir panel kullanıldığını görüyoruz. Ekranın kalitesi son derece iyi. Güneş ışığı altında parlaklığından da memnun kalırsınız. Full HD Plus çözünürlüğe sahip bu ekran, inç başına düşen piksel yoğunluk oranı ise 398 ppi. Ekran koruma teknolojisi noktasında ise Gorilla Glass 5 sürümüne emanet edilmiş. Modelin kamera paketine baktığımız zaman arka ana kamera 64 megapiksel, kullanılan sensör ise Sony IMX686 sensörü. Yardımcı kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 120 derecelik fotoğraflar çekebiliyorsunuz bu kamera vasıtasıyla, 2 megapiksel makro ve 5 megapiksel derinlik sensörü. Ön yüzüne geldiğimiz zamansa modelin 16 megapiksel öz çekim kamerasını görüyoruz. Video kayıt çözünürlüğü noktasında ise model arkada 4K 30 FPS videolar çekebiliyor ve burada EIS desteği son derece iyi ayarlanmış. Modelin kameralarında herhangi bir OIS desteği bulunmasa da EIS desteğinin iyi ayarlandığını düşünüyorum. Sarsıntıların oldukça önüne geçiyor bu EIS desteği. Ön yüzde ise 1080p yani Full HD'de 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz Xiaomi Mi Note 10 Lite'la. Samsung Galaxy A71 sıradaki model. Telefonun 8 GB RAM, 128 GB dahili hafızalı versiyonunu 3750 TL'ye satın alabiliyorsunuz. İşin açıkçası ben A71'i bu listeye dahil etmek veya etmemek noktasında kararsız kalmıştım. Bunun sebebi ise yine Samsung'un bu modelden 150-200 TL daha ucuz fiyata konumlandırdığı Samsung Galaxy M51 modelinin de bulunmasıydı. Her iki modelin de donanımlarına baktığımızda %90 seviyesinde birbirinin aynısı olduğunu görüyoruz. O yüzden bu modeli anlatırken sizlere aynı donanım özelliklerinin tekrar üzerinden geçmeyeceğim. M51 modelinde ne söylediysem A71 için de aynı şeyler geçerli. Ben sadece modeller arasındaki farklılıklardan sizlere bahsedeceğim. A71 modelinde 4500 mAh'lik bir batarya bulunuyor. M51 modelinde 7000 mAh'e sahip bir batarya kullanılmıştı. Bu yüzden M51 biraz daha kalın, A71 ise biraz daha ince bir model. İkinci farklılıksa modellerin kameralarında kullanılan sensör farklılığı. M51 modelinin arka ana kamerası Sony IMX682 sensörünü kullanırken A71'e geldiğimiz zaman arka ana kamera Samsung Bright GV1 sensörünü kullanıyor. Diğer kameraların tamamının çözünürlükleri aynı şekilde, verebildikleri de aynı şekilde diyebilirim sizlere. Kiminiz M serisini severken kiminiz A serisini seviyor. Donanım olarak her iki modelin de oldukça iyi olduğunu düşündüğümden dolayı ben bu listeye A71'i de dahil ettim. İki model arasında kararsız kalanlar her iki modeli de tercih edebilirler. Her iki modelden de oldukça memnun kalacaklarını düşünüyorum. Zaten kanalımda A71'in de detaylı incelemesi bulunuyor. Sırada sizlere önereceğim model ülkemiz pazarında çok yeni satışına başlanmış telefonlardan birisi olan Xiaomi Mi 10T Lite. Telefon ülkemize 4000 TL'lik bir fiyatla giriş yaptı. 6 GB RAM, 128 GB dahili hafızaya sahip olan versiyonu için söylüyorum bu fiyatı. Modeli henüz deneyimleme fırsatına sahip olmadım ama uzunca sürelerce araştırdığım telefonlardan birisiydi. Donanımının iyi olduğunu biliyorum. Bu yüzden de bu liste kapsamında sizlere önerdiğim modellerden birisi konumunda. Telefon gücünü Snapdragon 750G işlemcisinden alıyor. Bu işlemci 700 serisinin en üstüne konumlandırılan işlemcilerden birisi konumunda. Performans noktasında hiçbir şüpheniz olmasın bu yüzden. İşlemcinin grafik entegresi ise Adreno 619, modelin 6 GB RAM, 64 ve 128 GB dahili depolama birimleri bulunuyor. Telefonun batarya kapasitesi 4820 mAh, hızlı şarj desteği ise 33 Watt. Ekranına geldiğimiz zamansa Mi 10T Lite'ın 6.67 inç boyuta sahip ekranı IPS LCD bir panel kullanıyor. Bu panelde Full HD Plus çözünürlük sunarken inç başına düşen piksel yoğunluk oranı 395 ppi. Tazeleme noktasında ise Mi 10T Lite'ın ekranı 120 Hz'lik bir tazelemeyi kullanıcısına sunabiliyor. Bu da oldukça yüksek seviyede diyebilirim sizlere. Koruma noktasında bu model ön kısmında da arka kısmında da Gorilla Glass 5 sürümü koruma camına emanet edilmiş şekilde sizlere sunuluyor. Ekran gövde oranı ise %84.25. Modelin kamera paketine baktığımız zaman arka yüzde 4 adet kamerası var. Hatta tasarım olarak da Poco X3 NFC'ye de benzetiyorum ben bu kısmını telefonun. Arka ana kamerası 64 megapiksel çözünürlükle geliyor. Sony IMX682 sensörünü kullanıyor. Yardımcı kameralar ise 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü. Telefonun ön yüzünde ise ortaya konumlandırılan nokta çentik içerisinde 16 megapiksel öz çekim kamerası bulunmakta. Video kayıt çözünürlüğüne baktığımız zamansa Mi 10T Lite'ın arka kısımda 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS'e kadar videolar çekebildiğini görüyoruz.
Listede şu ana kadar sizlere önerdiğim modellerin hiçbirisinde kalem desteği bulunmuyordu. Lakin şu ana dek. Sıradaki model Samsung cephesinden Galaxy Note 10 Lite. Telefonun 6 GB RAM, 128 GB depolamaya sahip olan versiyonu 4250 TL'den alıcı buluyor. Eğer aradığınız telefonda öncelikli kriterlerinizden birisi kalem desteğinin bulunmasıysa Note 10 Lite listenin en uygun fiyatlı Note serisi telefonu olarak karşımıza çıkıyor. Modelin donanım bileşenlerine baktığımız zaman telefonla birlikte gelen Exynos 9810 işlemcisi artık nispeten eski sayılabilecek bir işlemci. Biz bu işlemciyi Note 9'la birlikte görmüştük. Grafik birimi ise Mali G72 MP18. Ama bu işlemci eski olmasından ziyade performans noktasında değerlendirecek olursam oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Listedeki modellerin birçoğundan daha performanslı veriler elde edebilecek bir model Note 10 Lite. Ama artık güç tasarruf noktasında biraz daha rakiplerinin gerisinde kalıyor. Ama performans noktasında hiçbir şüpheniz olmasın. Telefonun 6 ve 8 GB RAM, 128 GB depolama birimi bulunuyor. Batarya kapasitesi Note 10 Lite'da 4500 mAh. Bu batarya 25 Watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Eğer kalem öncelikli bir kullanım senaryonuz varsa bu modelle bir günü rahatlıkla çıkartabileceğinizi söyleyebilirim sizlere. Sosyal medya içerikleri tüketip video seyrettiğiniz takdirde. Ama oyun ağırlıklı bir kullanım senaryonuz varsa Note 10 Lite'ın 4500 mAh'lik bataryası bazı durumlarda sizi üzebilir. Telefon ekranı ile devam edecek olursam modelde 6.7 inç Super AMOLED bir ekran kullanılıyor. Ekranın keskinliğinden, parlaklığından, kontrast değerlerinden son derece memnun kaldım. Full HD Plus çözünürlük sunuyor. 394 ppi inç başına düşen piksel yoğunluk oranı var. Lakin 60 Hz tazeleme oranıyla birlikte geliyor. Modelin ekranı Gorilla Glass üst sürümü koruma camıyla koruma altına alınmış. Ekran gövde oranı ise %86.8. Note 10 Lite'ın kamera paketine baktığımız zaman arkada 3 adet kamerası var. Üçünün de çözünürlüğü 12 megapiksel çözünürlük değerinde. Bunlardan ana kamera, geniş açı kamerası ve telefoto kamerası olarak konumlandırılmış şekilde karşımıza çıkıyor kameralar. Ön yüzüne geldiğimiz zamansa 32 megapiksel öz çekim kamerasını görmekteyiz. Note 10 Lite'ın kameralarının çözünürlük değerlerinden ziyade performansına baktığımız zaman oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten bazı incelemelerimde de sizlere aktarıyorum. Telefonlarda önemli olan kameraların çözünürlüklerinden ziyade kullanılan sensörlerin kalitesidir. Note 10 Lite'ın kamerası da bu noktada sizleri son derece memnun edecektir. Video kayıt noktasına baktığımız zamansa model arkada 4K 60 FPS, önde ise yine aynı şekilde 4K 60 FPS videolar çekebiliyor.
Sizlere önereceğim sondan bir önceki model 4800 TL'lik fiyatıyla Oppo Reno 4 Pro. 8 GB RAM, 256 GB dahili hafızalı versiyonuna sahip oluyorsunuz 4800 TL'yi verdiğiniz takdirde. Reno 4 Pro'nun donanım bileşenlerine baktığımızda modelde kullanılan işlemci ve grafik birimini bir küçük kardeşi olan Reno 4'te de görmüştük zaten. Bu model gücünü Snapdragon 720G işlemcisinden alırken grafik birimi Adreno 618. Telefonun 8 ve 12 GB RAM, 128 ve 256 GB dahili depolama seçenekleri bulunuyor. Modelin batarya kapasitesi 4000 mAh. Bu batarya 65 Watt hızlı şarj desteğine sahip. Ekran özelliklerine baktığımız zaman Reno 4 Pro'nun 6.5 inç AMOLED bir ekran kullandığını görüyoruz. Bu ekran köşelerden kavis alan bir forma sahip. Full HD Plus çözünürlük sunabiliyor. 90 Hz tazeleme oranıyla birlikte geliyor. Ekran koruma teknolojisi noktasında Gorilla Glass 5 sürümü koruma camına emanet edilmiş. Telefonun kamera paketine baktığımız zamansa arkada dikey yerleşimli 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel çözünürlük sunuyor. Kullanılan sensör ise Sony IMX586 sensörü. Diğer kameralara baktığımız zaman da 8 megapiksel geniş açı kamerasını görüyoruz. 119 derecelik fotoğraflar çekebiliyorsunuz. 2 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörü buraya konumlandırılmış. Telefonun ön yüzüne baktığımız zaman da sol üstte konumlandırılan nokta çentik içerisinde 32 megapiksel öz çekim kamerası bulunmakta. Video kayıt noktasındaki verebildiklerine baktığımız zaman telefonun model arkada 4K 30 FPS, önde ise 1080p 30 FPS videolar çekebiliyor. Bu fiyat aralığında sizlere önereceğim son model 5000 TL'lik fiyatıyla Poco F2 Pro. Telefonun 6 GB RAM, 128 GB depolama birimi bulunuyor. F2 Pro tasarım noktasında oldukça şık bir model. Önde pop-up mekanizmanın içerisine konumlandırılmış ön kamerası sayesinde ekran deneyimini son derece iyi şekilde verebiliyor. Tasarımı da arka kısımda kişiye göre değişmekle birlikte benim beğenimi kazanıyor. Asıl farklılığını ise donanım özelliklerinde ortaya koyuyor F2 Pro. Bu modelde Snapdragon 855 işlemcisi var ve Adreno 650 grafik birimi bu işlemciye eşlik ediyor. Bu işlemci performans noktasında şu ana kadar sizlere listelemiş olduğum telefonların en iyisi konumunda. Modelin 6 ve 8 GB RAM, 128 ve 256 GB depolama birim seçenekleri bulunuyor. F2 Pro'da 4700 mAh'lik bir batarya var. Bu batarya 30 Watt hızlı şarj desteğiyle birlikte geliyor. Telefonun ekran özelliklerine baktığımız zamansa 6.67 inç boyuta sahip AMOLED bir ekran kullandığını görüyoruz. Bu ekranda Full HD Plus çözünürlük sunabiliyor. 60 Hz tazeleme oranı bulunduruyor bünyesinde. Ekran koruma teknolojisi noktasındaysa Gorilla Glass 5 sürümü koruma camına emanet edilmiş. Ekran gövde oranı ise F2 Pro'da %87.23. Modelin kamera paketine geldiğimiz zaman arkada 4 adet kamerası var. Bunlardan ana kamera 48 megapiksel, Kullanılan sensör ise Sony IMX686 sensörü. Yardımcı kameralardaysa 13 megapiksel geniş açı, 5 megapiksel makro ve 2 megapiksel derinlik sensörünü görüyoruz. Telefonun ön yüzüne geldiğimiz zamansa pop-up mekanizmanın içerisinde 20 megapiksel öz çekim kamerası konumlandırılmış. Model video kayıt çözünürlüğünde ise listede sizlere sunmuş olduğum telefonlardan farklı şekilde arkada 8K 30 FPS videolar çekebilirken ön yüzde 1080p'de 30 FPS videolar çekebiliyor. Ve burada videomun sonuna geldik. Bu fiyat aralığında benim sizlere önereceğim modeller listede aktardığım şekildeydi. Eğer siz bu listede farklı markaların farklı model telefonlarını da görmek istiyorsanız lütfen bununla alakalı düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Bu videonun sizlere faydalı olduğunu düşünüyorsanız da bana destek olmak için yapacağınız şey son derece basit. Kanalıma abone olmak ve gelecek videolarımdan haberdar olabilmek için de bildirim zilini açmak. Eğer bana soru yöneltmek istiyorsanız da yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Ben burada videomu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.